RYSAŞ Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir otuz sıfır altı iki bin yirmi bir ara dönem yönetim kurulu faaliyet raporu. Şirketin iştirakı Arı Lojistik İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş'nin faaliyet konusu her türlü taşıt aracının iktisap edilmesi ve araçlar ile taşımacılık yapılması, iştigal konusu ile ilgili komisyonculuk, mümessillik, acentalık, bayilik ve distribütörlük yapmak, emtianın nakliyle depolama işlerini sağlamak diye belirtilmiş. Şirketin iştirakı RYSAŞ Turizm Yatırımları ve Ticaret Limited şirketinin faaliyet konusu da yurt içinde ve yurt dışında turizme dönük hizmetler yapmak, çeşitli konaklama tesisleri kurmak ve bu maksatla kurulmuş tesisleri bizzat veya işbirliği yoluyla işletmek, satın almak, kiralamak, gerektiğinde üçüncü şahısların istifadesine sunmaktır diye belirtilmiş. RYSAŞ Turizm Yatırımları ve Ticaret Limited Şirketi yirmi dokuz on iki iki bin yirmi tarihinde faaliyet konusu otel ve benzeri konaklama yerlerinin faaliyeti olan Rey Otel Turizm İşletmeciliği ve Ticaret Limited Şirketi'nin paylarının yüzde yüzünü satın almıştır diye de belirtilmiş. Burada sermaye yapısı ile ilgili RYSAŞ Taşımacılık ve Lojistik Ticaret A Ş'nin A grubu pay oranı yüzde sıfır nokta yirmi dört, B grubu hamiline pay oranı yüzde altmış bir nokta yirmi dört ve B grubu hamiline yüzde sıfır nokta kırk altı, Egemen Döven'in B grubu hamiline yüzde yedi nokta yirmi iki, halka açık kısımda yüzde otuz nokta seksen dört olarak belirtilmiş. Pay tutarı da toplam iki yüz kırk altı milyon T L. Şirketin ortaklıkları Arı Lojistik İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş pay tutarı dokuz milyon yüz elli bin T L toplam tutar yani. RYSAŞ Turizm Yatırımları ve Ticaret Limited şirketinin de, e, toplam pay tutarı otuz sekiz milyon T L. Bir de Rey Otel Turizm Ticaret A Ş'nin bunun da, e, pay tutarı altı yüz on bin T L olarak belirtilmiş. Şirketimiz portföyünde bulunan Kocaeli ilinde elli yedi bin üç yüz seksen yedi metrekare depo Kodego Yazılım ve Lojistik A Ş'ye iki seneliğine kiraya verilmiştir. Kiraya verilen depodan iki senede yaklaşık yüz elli beş bin T L artı K D V gelir elde edilecektir. Yine şirketin portföyünde İstanbul'da bulunan, e, yine bir depodan Çobantur Turizm'e beş seneliğine kiraya verilmiş ve bu depodan da beş senede yaklaşık on altı milyon T L artı K D V gelir elde edilecek. Yine Kocaeli ilinde Horizon Hızlı Tüketim Ürünleri Üretim Pazarlama Satış ve Ticaret A Ş'ye bir kira sözleşmesi imzalanıyor. Burada otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihine kadar kiraya veriliyor. Kiraya verilen depodan da dokuz buçuk milyon T L artı K D V gelir elde edilecektir diye belirtilmiş. Şirketimizin iki yüz kırk altı milyon T L olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden karşılanmak suretiyle yüzde yüz üç oranında iki yüz elli üç yaklaşık iki yüz elli dört milyon T L artırılarak beş yüz milyon T L'ye çıkarılmasına ilişkin taslak izahname ile sermaye piyasası kuruluna başvurulmuştur. Bu işlem kapsamında sermaye artırımından elde edilecek fonun hangi amaçla kullanılacağına ilişkin raporda K A P'ta duyurulmuştur. Bunu belirtmişler. Şu anda zaten REYSAŞ Gayrimenkul ile ilgili bedelli sermaye artırım süreci, e, şu tarih itibariyle devam ediyor. Onu da not olarak söyleyeyim. Şirketimiz portföyünde bulunan Giresun'da, e, altı bin dört yüz metrekarelik bir depolama alanı Proguma Tarım Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş'ye bir seneliğine kiraya verilmiş. Kiraya verilen depodan da altı yüz on üç bin dokuz yüz seksen T L artı K D V gelir elde edilecektir diye belirtilmiş. Yine şirket tarafından on üç sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinde Ankara ili Sincan ilçesinde on üç bin seksen yedi, on üç bin sekiz yüz kırk yedi metrekare büyüklüğünde gayrimenkul için şirketimizin on iki milyon yedi yüz elli bin T L artı K D V teklif verdiği ve ihalenin şirketimiz lehine sonuçlandığı bildirilmişti. Ve bu gayrimenkul on iki milyon yedi yüz elli bin T L artı K D V bedel ile peşin olarak satın alınmış. Alınan gayrimenkul üzerine Oto Galericiler Çarşı A V M'si olarak yaklaşık asma katlı doksan adet dükkan yapılması planlanmakta. Gayrimenkulün bulunduğu aynı cadde Oto Galeri Plazaları bölgesindedir. iki bin yirmi iki yılının ilk yarısına kadar bitirilip satılması planlanmakta olan gayrimenkulden yaklaşık yüz elli milyon T L hasılat hedeflenmektedir diye belirtilmiş. Yine şirket portföyünde Adana ilinde bulunan kırk altı bin dokuz yüz kırk altı metrekarelik arsa üzerine otuz bir bin metrekarelik lojistik depo yapılacak. Yapılacak yeni depolama binası için V Y T İnşaat Otomotiv Hafriyat Sanayi Ticaret Limited şirketi ile şirketimiz arasında yüz günde teslim edilmek üzere on milyon T L artı K D V bedel ile kaba inşaat işleri sözleşmesi imzalanmıştır. Yine şirketimiz tarafından, e, portföyümüzde yer alan Kocaeli ilinde on dokuz bin yüz seksen dört metrekarelik arsanın toplam yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş sekiz metrekare büyüklüğünde yeni arsa üzerine ortak hak ve oranda lojistik merkezi yapılması konusunda anlaşmaya varıldığı bildirilmiştir. Söz konusu arsalar tevhid edilmiş, yeni arsanın yüz ölçümü yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş sekiz metrekare ve yeni parsel numarası dokuz olmuştur. Alınan ortak mülkiyetli yeni tapuya göre şirketimizin sahip olduğu arsanın büyüklüğü on dört bin iki yüz seksen dokuz metrekare olup dört bin sekiz yüz doksan dört metrekarelik yeni arsa alımı için şirketimiz tarafından dört milyon yedi yüz doksan altı bin yedi yüz doksan altı T L peşin ödeme yapılmıştır diye belirtilmiş. Yine şirket portföyünde bulunan Kocaeli ilinde altı bin dört yüz otuz üç metrekarelik arsa üzerine Çayırova kampüsü içerisinde on üçüncü depolama binası olarak sekiz bin dokuz yüz altı metrekarelik yeni tesis yapılacak. Yapılacak yeni depolama binası için Obitaş Orta Doğu Birlik İnşaat Taahhüt A Ş ile şirketimiz arasında yüz yirmi günde teslim edilmek üzere iki milyon dokuz yüz on üç bin T L artı K D V bedeliyle kaba inşaat işleri sözleşmesi imzalanmıştır diye belirtilmiş. Şirket portföyünde Adana ilinde Kasem Toptan Gıda Kasım Sezen'e bir seneliğine kiraya verilmiş bir depo var. Kiraya verilen bu depodan da yüz seksen altı bin dört yüz kırk dört T L artı K D V gelir elde edileceği bildirilmiş. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir otuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihleri arasında tüm depolarımızdan elde edilen kira geliri yüz otuz dokuz milyon yedi yüz elli yedi bin sekiz yüz altmış dokuz T L'dir diye de belirtilmiş. Bu rakam da çok ciddi bir rakam. İnşaatı devam eden projeler otuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Kocaeli Çayırova'da inşaat yapı ruhsatı alınmıştır. Adana Sarıçam'da inşaat yapı ruhsatı alınmıştır. Ankara Gölbaşı'nda proje aşamasındadır. Kastamonu merkezde proje aşamasındadır. Ankara Kazan'da proje aşamasındadır. Erzurum Palandöken'de proje aşamasındadır. Ankara Sincan'da proje aşamasındadır. Kocaeli Gebze'de de proje aşamasındadır diye belirtilmiş. Evet, sıra geldi Reysaş'ın elindeki gayrimenkullere. Burada bayağı bir fazla. Ben çok özet bir şekilde sizle paylaşacağım. Ben burada gayrimenkullerin yerini ve bedellerini sizle paylaşacağım. Düzce'de K D V hariç bedeli yedi milyon iki yüz elli bin T L. Kocaeli'nde bu rapora konu taşınmazın pazar değeri K D V hariç on altı milyon T L takdir edilmiştir diye belirtilmiş. İstanbul Pendik'te bu rapora konu olan taşınmazın pazar değeri K D V hariç kırk milyon T L takdir edilmiştir. Kocaeli Kartepe'de bu rapora konu taşınmazın pazar değeri K D V hariç üç milyon iki yüz bin T L takdir edilmiştir. Yine Kocaeli Uzuntarla'da bu rapora konu olan taşınmazın pazar değeri K D V hariç üç milyon altı yüz kırk bin T L takdir edilmiştir. Sakarya Arifiye'de K D V hariç e, pazar değeri on beş milyon T L takdir edilmiştir. Samsun Çarşamba'da bu rapora konu taşınmazın pazar değeri K D V hariç altı milyon yüz bin T L takdir edilmiştir. Ankara Gölbaşı'nda bu rapora konu taşınmazın pazar değeri K D V hariç beş milyon üç yüz elli bin T L takdir edilmiştir.
İstanbul Sancaktepe'de bu rapora konu taşınmazın pazar değeri K D V hariç otuz beş milyon T L takdir edilmiştir. Kastamonu ili merkez ilçede bulunan gayrimenkulün pazar değeri K D V hariç dört buçuk milyon T L takdir edilmiştir. Yine Kocaeli ili Gebze ilçesinde taşınmazın pazar değeri K D V hariç on iki milyon T L takdir edilmiştir. Yine Kocaeli Çayırova Akse'de taşınmazın pazar değeri K D V hariç yetmiş dokuz milyon dokuz yüz kırk bin T L takdir edilmiştir. Ankara Çankaya'da taşınmazın pazar değeri K D V hariç bir milyon dört yüz bin T L. Kocaeli Çayırova Akse'de K D V hariç bedel on yedi milyon T L. Ankara Kahramankazan'da gayrimenkulün K D V hariç pazar değeri on dokuz milyon T L takdir edilmiş. Erzurum Palandöken'de K D V hariç değer dört milyon iki yüz elli bin T L. Kastamonu merkezde gayrimenkulün pazar değeri K D V hariç sekiz milyon yüz bin T L. Bartın merkezde K D V hariç üç milyon üç yüz yetmiş bin T L. Karabük merkezde K D V hariç üç milyon yedi yüz seksen beş bin T L. Kastamonu Tosya'da pazar değeri K D V hariç bir milyon altmış bin T L. Eskişehir Sivrihisar'da pazar değeri K D V hariç bir milyon elli beş bin T L. Adana Seyhan'da K D V hariç yirmi yedi milyon T L. Adana Yüreğir'de K D V hariç yirmi beş milyon yüz bin T L. Ankara Kahramankazan'da K D V hariç yirmi bir milyon T L. İstanbul Sancaktepe'de K D V hariç yüz milyon T L. İstanbul Tuzla'da K D V hariç seksen altı milyon altı yüz bin T L. İstanbul Tuzla'da yine K D V hariç yüz altmış milyon T L. Kocaeli Çayırova'da K D V hariç yetmiş yedi milyon yetmiş beş bin T L. Kocaeli Çayırova'da K D V hariç iki yüz on üç milyon T L. Kocaeli Çayırova'da K D V hariç doksan milyon üç yüz yirmi bin T L. Kocaeli Çayırova'da yine K D V hariç otuz iki milyon sekiz yüz seksen bin T L. Yine Kocaeli Çayırova'da K D V hariç on altı milyon dört yüz bin T L. Yine Kocaeli Çayırova'da K D V hariç iki yüz bir milyon üç yüz bin T L. İstanbul Ömerli'de K D V hariç yirmi sekiz milyon elli bin T L. Eskişehir Odunpazarı'nda K D V hariç sekiz milyon dokuz yüz elli bin T L. Kocaeli'nde yine K D V hariç on altı milyon T L. Antalya Kepez'de K D V hariç on altı milyon T L. Sakarya Arifiye'de K D V hariç on dokuz milyon T L. Bolu Merkez'de K D V hariç yirmi yedi milyon yedi yüz elli bin T L. İstanbul Çamlıca'da K D V hariç yirmi üç milyon T L. İstanbul Çamlıca'da yine K D V hariç on dokuz milyon T L. Eskişehir Tepebaşı'nda K D V hariç yüz bir milyon T L. Antalya Serik'te K D V hariç yüz üç milyon T L. Sakarya Arifiye'de K D V hariç yirmi iki milyon beş yüz bin T L. Antalya Kumluca'da K D V hariç on yedi milyon beş yüz bin T L.
İzmir Menderes'te K D V hariç otuz bir milyon yedi yüz altmış bin T L, Ankara Kahramankazan'da K D V hariç yirmi beş milyon T L, Adana ilinde K D V hariç yirmi bir milyon T L, İstanbul Tuzla'da K D V hariç yüz yetmiş milyon T L, İzmir Menderes'te K D V hariç yirmi altı milyon T L, İzmir Menderes'te K D V hariç on altı milyon T L, İzmir Menderes'te K D V hariç on dört milyon elli bin T L, yine İzmir Menderes'te K D V hariç kırk milyon dokuz yüz bin T L, Kocaeli Çayırova'da K D V hariç yüz altmış dört milyon beş yüz bin T L, İstanbul Esenyurt'ta K D V hariç yüz seksen bir milyon T L, yine Kocaeli Çayırova'da K D V hariç doksan beş milyon T L, İstanbul Tuzla'da K D V hariç dört yüz milyon T L, Adana'da K D V hariç kırk yedi milyon T L, Düzce'de K D V hariç on bir milyon altı yüz otuz bin T L, yine Düzce'de K D V hariç altı buçuk milyon T L, Giresun'da K D V hariç beş milyon dokuz yüz bin T L, yine Giresun'da K D V hariç on bir milyon iki yüz elli bin T L, Ordu'da K D V hariç on altı milyon T L, Sakarya'da K D V hariç altı milyon iki yüz elli bin T L, Samsun'da K D V hariç yedi milyon iki yüz elli bin T L, Samsun'da K D V hariç yedi milyon yüz bin T L, Kocaeli'nde K D V hariç on bir milyon T L, Adana'da K D V hariç on altı milyon T L, Ankara'da K D V hariç on üç milyon T L, Kocaeli'nde K D V hariç doksan iki milyon T L. Yani size uzunca okudum. <laughs> Kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum ama gerçekten şirketin elinde bulunan gayrimenkullerin sayısı oldukça fazla. Şöyle de belirtilmiş, gayrimenkullerin toplamı üç milyar doksan üç milyon yüz altmış beş bin T L olarak belirtilmiş. Faaliyet döneminin kapanmasından sonra gerçekleşen olaylarda da şöyle belirtilmiş. Şirketimizin sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarih ve altı yüz altmış nolu yönetim kurulu kararı doğrultusunda Kocaeli ili Gebze ilçesinde Vona Holding A Ş'ye ait otuz dört bin dört yüz yetmiş yedi metrekarelik arsa K D V dahil seksen iki milyon iki yüz yirmi bin T L bedelle peşin olarak satın alınmıştır. Söz konusu arsa piyasada ciddi miktarda lojistik depo ihtiyacı olması nedeniyle satın alınmış olup arsa üzerine mevcut ve yeni müşterilerimiz için toplam elli beş bin metrekarelik lojistik depo yapılması planlanmaktadır. Şirketimizin portföyündeki Adana ili Sarıçam ilçesi Dağcı mahallesinde kırk altı bin dokuz yüz kırk altı metrekarelik arsa üzerinde asma katlarla birlikte inşa edilecek otuz iki bin dört yüz kırk dört metrekarelik lojistik depo yapımı için inşaat yapı ruhsatı alınmıştır. Söz konusu arsa üzerine inşa edilecek depo kiracımız Pioneer Tohumculuk A Ş'ye Kasım iki bin yirmi bir tarihine kadar teslim edilecektir. Burada Pioneer Tohumculuk A Ş'nin U S A diye belirtilmiş.
Şirketimiz portföyünde bulunan Kocaeli ili Çayırova ilçesi Akse Mahallesi'nde altı bin dört yüz otuz üç metrekare arsa üzerinde inşa edilecek sekiz bin dokuz yüz altı metrekarelik deponun toplam beş bin iki yüz elli yedi metrekarelik depolama alanı D G C Lojistik Limited şirketine sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren iki seneliğine kiraya verilmiştir. Kiraya verilen depodan iki senede yaklaşık beş milyon T L artı K D V gelir elde edilecektir diye de belirtilmiş. Şirketimiz tarafından sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinde özel durum açıklaması ile portföyümüze aldığımız Ankara ili Sincan ilçesi Yeni Çimşit Mahallesi dört yüz on beş ada otuz parselde bulunan gayrimenkulümüzün tapuda cins değişikliği tamamlanmıştır. Cins değişikliği tamamlanan gayrimenkulümüzün üzerine otogalericiler çarşı A V M'si olarak yaklaşık asma katlı doksan adet dükkan yapılması için en kısa sürede inşaat yapı ruhsatı alım işlemlerine başlanacaktır diye de belirtilmiş. Burada portföy sınırlamalarına ilişkin bilgiler verilmiş. otuz bir on iki iki bin yirmi ile otuz sıfır altı iki bin yirmi bir kıyaslanmış. Burada para ve sermaye piyasası araçları olarak iki yüz yirmi iki milyon T L'den iki yüz seksen bir milyon T L'ye çıkmış. Gayrimenkuller, gayrimenkule dayalı projeler, gayrimenkule dayalı haklar ile ilgili üç milyar altmış yedi milyondan üç milyar yüz yirmi yedi milyona çıkmış bu rakam. Hatta üç milyar yüz yirmi sekiz milyon da diyebiliriz. İştirakler kısmında iştirakler yirmi dokuz milyon altı yüz iştirakler yirmi dokuz milyon altı yüz yetmiş sekiz milyondan yirmi dokuz milyon dokuz yüz on beş milyona çıkmış. Burada diğer varlıklar kısmında finansal borçlar bir milyar iki yüz otuz altı milyondan bir milyar dört yüz yedi milyona çıkmış. Finansal kiralama borçları yetmiş beş milyondan elli dokuz milyona düşmüş. Öz kaynaklar iki milyar yüz yedi milyondan iki milyar yüz dokuz milyona çıkmış. Toplam kaynaklarda üç milyar dört yüz seksen sekiz milyondan üç milyar altı yüz yirmi sekiz milyona çıkmış. Toplam kaynaklarda üç milyar dört yüz seksen sekiz milyonmuş. üç milyar altı yüz yirmi sekiz milyona yükselmiş. RYSAŞ, RYSAŞ Gayrimenkul ile ilgili faaliyet raporunu özet bir şekilde size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirketlerin haberlerini takip etmek için de kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.